Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa, evet çok duymuştum, çok denk gelmiştim, çok görmüştüm ama ilk defa kendim deneyimleyeceğim. Ne yapacağız? Ta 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 tam. Kurşun döktürüyorum. <laughs> Herkese şey gelebilir, batıl inanç falan gelebilir ama ben buna inanıyorum. Zaten metalin negatif enerjiyi çektiğine sonuna kadar inanıyordum. Sonra dedim ki neden ben bunu kurşun olarak denemiyorum ki? Böyle bir konuşma ortamında denk geldi, harika dedim. Deneyimlerim bu videoda olacak. Bakalım nasıl geçecek. Çok merak ediyorum sonrasında alacağı şekiller nasıl olacak. Üzerimizdeki bütün negatif elektrik, bütün kötü enerjiler hepsi gidecek. <laughs> Ay çok heyecanlıydım ama şimdi sanırım onun içinden böyle şekiller falan çıkacak. Onu bir kez daha eriteceğiz. Bir kez daha dökeceğiz. Bakalım ne olacak.
Konuşmuyor.
Nasıl biridir teyze?
Orta boylu kadındır.
Kadın erkek. Kadın kadının düşmanı zaten.
Bak bu kadındır.
Vallahi kadın kadının düşmanı.
Ama bak arkandan da bak sivri. Dili çok sivri.
Hmm.
Gördün bak şey.
Aynen aynen çivi gibi.
Çivi gibi. Yani yüzen gülü ama hiç arkanda iyi değil. Bu, bu da erkek.
Kimsin sen? O ne yapıyor?
Bu erkek. Hiç. Bu da bak senin aleyhinde ama yani zor, çok zor. Bu, buna dikkat et. Erkek uzun boylu kilolu bir tanedir. Dur daha ne çıkacak. Bak.
Oo, nasıl sivridir o?
Yani bu hep senin aleyhinde konuşuyor. Ama dikkat et buna. Bu her kimse bu zayıftır.
Hmm.
Hı, dikkat et buna. Çok yakın akrabandır sana söyleyeyim. Ha.
Umut çok.
Ama bak senin var yakınında.
E zaten
Akrabalar kimsiniz o böyle yüzüme gülüp arkamdan
Ee,
zaten
yılanlığını yapanlar?
valla çoktur, valla çoktur.
yabancıdan yabancıdan gelmiyor ki.
Yo, yo yabancı tanımaz ki seni.
Vallahi ne gelse akrabadan geliyor. Tabii tabii aynen öyle. Yabancı mutluluğumuzla mutlu olur, başarımızla onurlanır ama ne varsa bu akraba, her gün görüştüğümüz, selam verdiğimiz insanlar var ya, aha. Neyse ne yapıyoruz? Bütün kötü insanları hayatımızdan eliyoruz. Az insan, bol huzur diyoruz. Bismillah. Çok heyecanlıyım vallahi. Bakalım bu kez neler çıktı gel.
Aa.
Bu defa hepsi çürümüş. Yani amacımıza ulaştık.
Amacımıza dur daha bir tane var.
Bütün pis gözler, pis enerjiler, o böyle papuç gibi, yılan gibi dili olanların hepsi böyle dilleri kopsun inşallah. Gözleri de, pis enerjileri de, dilleri de böyle erisin gitsin, hayatımdan çıksın. Çözdün mü bu işi?
Hayır.
Çözemedim. Bir dahaki sefere sen dökemez misin kurşunu?
Hemen dökerim, o sorun değil.
Aa. Çürüdü değil mi?
Sesler.
Bakalım vallahi çok değişik sesler geldi. Bakalım bu kez neler neler, bu kez hangi akraba çıkacak, hangi yılan çıkacak. Gel bakalım. Ama bir şey.
Epi çürümüş. Bak ama bunlar seni bak altta arkandan konuşanlardır.
Hay diliniz kopsun inşallah.
He valla diliniz kopsun. Ama bak seni söyleyen çok, bak görüyorsun.
Vallahi.
Sen ben bak ben gözlükle hepsi bak.
Biliyorum biliyorum.
Bak bunlara bak.
Yo yo biliyorum vallahi çok böyle.
Bak insanlara bak bak. Gördün bunlar hep insan olmuş bak. Yani seni konuşanlardır ama bak göz var bak burada. Bak bir göz, iki göz, üç göz, dört göz.
Burada da baksana.
Bak dört tane göz var.
Bu ne böyle? Bunu çantamda saklayacağım.
Onu çantanda sakla.
Tabii oturuyorsunuz evinizde akşama kadar. Özcan ne yedi, ne içti, nereye gitti, nerede gezdi, nereden geldi. Kimse düşünmüyor.
Gözleri çıksın.
Çalışıyor, çabalıyor.
He, he.
Konfor alanının dışına çıkıyor, üzülüyor, ağlıyor, sızlıyor. Kârda, zararda kimsenin umrunda değil. Herkes sadece...
İstersen yani bunu kaldır. Ben bu suyu biraz etrafa sıçratacağım.
Tamam.
Haber tamam.
Tabii tabii.
Ve bunu aldım. O kadar çok laf söz var ki vallahi.
Güzel gözüküyor.
Böyle o o gitsin gitsin böyle.
Böyle götürelim.
Dilleri kopsun. Bu alana bol dökebilirsin. Orası para alanıdır. <laughs>
Olur iş var.
Lavaboya falan gitmesin diye şu toprağa dökelim.